Misafirler ve sevgili arkadaşlarım, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç ağırladığımız bu anlamlı konferansa hepiniz hoş geldiniz.
Müfredatı itibariyle hem kapsamı itibariyle e, önemli konuları öğrendiğiniz önemli derslerle beraber e, bir taraftan da böyle bir ara bir sohbet verelim istedik. O nedenle burada olmaktan son derece mutluyum. Bir hukukçu büyüğünüz olarak sizlerle beraber olmak, İnşallah toplum hayatına yön veren en önemli hukuk kavramının, yani adalet kavramı, biraz önce kardeşimiz ifade etti. Geniş kavramıyla adaletin tecellisi için en önemli meslek grubu olan e, hukukçularımızla beraber sohbet etmek son derece önemli. Çünkü mutlaka tam bağımsız Türkiye yolculuğu sizin omuzlarınızda yükselecek. Buna ben yürekten inanıyorum. Şu anda ayakları üzerine Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılındayız. Cumhuriyetimizin iradesinin, kurucu iradenin hayata geçmesi inşallah ikinci yüzyıl yeni bir Türkiye yüzyılıyla beraber başladı. Dolayısıyla bu sizin omuzlarınızda yükselecek. O nedenle gelişiminize, donanımınıza katkı sağlayacak. Tabii e, şu anda dünyanın geçirdiği çağ, zaman dilimi önemli. Maalesef biraz önce söyledim. Bilgiye erken ulaşanların, bilgiye daha hızlı ulaşanların elde ettikleri güçle hukukun üstüne, hakkın üstüne e, çıktıklarını görüyoruz. Hukuk Fakültesi hemen anayasamızla beraber başlar. Buradaki bütün arkadaşlarımın, genç arkadaşlarımın da malumatı üzerine e, birçok hakları temin altına, teminat altına alır. Ama bu hakların en önemlisi insanın yaşama hakkıdır ve kutsaldır. Anayasal bir haktır. Anayasayla güvence altına alınmıştır. Yaşama hakkıdır. Ama şu anda maalesef bakıyoruz, yaşama hakkı e, belli bir ülke vatandaşlarının, belli bir bizim inancımıza sahip olan veya farklı inanca bile sahip olsa da olabilir, e, bir soykırıma yine hukukla güvence altına alınmış bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli uluslararası bir anlaşmayla soykırımın insanlık suçu olarak güvence altına alındığı ve uluslararası ceza mahkemelerinde yaptırımının düzenlendiği bir soykırımla yine karşı karşıyayız. Dolayısıyla geriye dönüp baktığımızda e, elde edilen gücün insanlık yararına kullanılması lazım. Yani güç başlı başına yönetmekle yeterli bir parametre değil. Güç yönetmek için, hakimiyet kurmak için çok önemli bir parametre, çok önemli bir unsur. Ancak o gücün vicdanla beraber buluşması lazım.
O gücü vicdanla buluşturan en önemli e, aradaki nosyon da hukuktur arkadaşlar. Haktır, haklardır, hakkaniyettir. Bütün bunların en genel e, anlamıyla beraber yorumladığımız zaman adalettir. Hukukçuyuz. Savaşın da bir hukuku vardır değil mi arkadaşlar? Savaşırken bile sivillere saldırmayacaksınız. Toplu yaşam merkezlerine, hastanelere, okullara saldırmayacaksınız. Çocuklara, kadınlara, masumlara saldırmayacaksınız. Şu anda bütün bu hukuku e, alaşağı eden bir sistem var. Sistem değil aslında. Yani <clears throat> farklı ideolojik hedefler uğruna e, emperyal güçlerin şu anda insanlık üzerinde bir oyunu var. Bu düzenin değişmesi lazım hakikaten. O nedenle diyorum sadece ülke içerisine değil dışarıya dönük de bir sorumluluğumuz var. Çünkü arkadaşlar bunu ben bir hamasi söz olarak söylemiyorum. İnandığım için söylüyorum ve bunu ecdadımız yaptığı için söylüyorum. Şu andaki kaotik dünya düzeni yeniden Türkleri tarih sahnesine çağırıyor. Bunu lütfen böyle hamaset gibi algılamayın. E, çünkü bunu Türkler yapabilmiş, yapmışlar. Bizim ecdadımız yapmış. Bu nedenle daha çok sorumluluk hissedin, daha çok gayret edin, daha çok çalışın. İnşallah hem bireysel hayatınızı, bireysel kariyerinizi ama hem de topluma, devlete, millete, ülkemize karşı olan sorumluluğumuzu da inşallah yerine getirirsiniz diye düşünüyorum. Ee, bu şekilde ben iktifa edeceğim. Sizlere çok çok başarı diliyorum. Öncelikle eğitim hayatınızda inşallah istediğiniz gibi tamamlarsınız. Ondan sonra meslek hayatınızda size emek veren ailelerimize çok teşekkür ediyorum. Burada başta rektörümüz, dekanımız ve kıymetli hocalarımıza ben çok teşekkür ediyorum.
Sıra işi var. Afiyet olsun. Nasıl?